Fatih Altaylı, Bilime dava. Aslında bu meseleyi yazmak niyetinde değildim. Bu olayı büyütmek istemiyordu Celal Şengör. Ben de ona hak veriyordum. Çünkü belli ki birileri ortamı germek, toplumsal fay hatlarını derinleştirmek, gerilim yaratmak için her şeyi yapıyordu ve Celal Şengör de Gülşen gibi bu iş için kullanmaya çalışacakları bir figürdü. Bu niyettekilerin değirmenine su taşımak ise Celal Şengör'ün son isteyeceği şeydi. Ben de sadece sevgili Celal Şengör'le birlikte gidip bu son derece saçma çağrıya karşılık verirken yanında olacaktım. Hatta grup olarak bu desteğimizi göstermek niyetindeydik. Ötesi değil. Ama konu gördüğüm kadarıyla medyaya aksetti. Şengör'ün arzusu hilafına mesele haline geldi. Olay şu. Celal Şengör katıldığı bir teke tek bilim programında Hazreti Musa'nın yaşadığına dair bir kanıt olmadığını, tarihi bir kişilik olarak yaşadığı kesin olarak bilinen tek peygamberin Hazreti Muhammed olduğunu söyledi. Bu sözleri dünyanın herhangi bir başka yerinde bilimsel bir cümle olarak algılanır ve kimse de üzerinde durmazdı. Gerek Hazreti Musa gerek Hazreti İsa üzerine bu tartışma, yani yaşamlarına ait kayıt, belge bulunmaması meselesi evrensel olarak teolojinin uğraştığı ve tartışılan bir meseleydi. Celal de bu konuyu Türkiye'nin en önemli felsefe profesörlerinden birinin Harran kazılarını yürüten arkeolog Profesör Mehmet Önal'ın bulunduğu tamamen bilimsel bir ortamda açtı. Ben Türkiye'nin ne halde olduğunu bilen biri olarak konuyu kapatmaya çalıştıysam da aslında sonuç olarak ortam bilimsel bir tartışma için olabilecek en doğru ortamdı. Buna rağmen RTÜK, Diyanet'in bilimsel yaklaşımla hiç ama hiç ilgisi olmayan maksatlı yaklaşımı sonucunda Celal Şengör'ün bu sözleri sarf ettiği programa ceza verdi. Biz de HaberTürk olarak bu cezayı bilimsel bir tartışma ortamı yaratmak için yargıya taşıma kararı aldık. Tüm bilimsel argümanlarla bu tartışmayı yargıya taşıyacak, gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gidecektik. Ama ben Türk yargısının buna gerek bırakmayacağından da emindim. Tam bu arada Gülşen hakkında mahkumiyet talep eden savcı Celal Şengör'ü de ifadeye çağırdı ve 10 gün içinde gelmesini talep etti. Normalde Celal hocamız bugün ifade veriyor olacaktı ancak daveti yollayan savcı izne ayrılmıştı. Muhtemelen haftaya bu ifade verilecek. Bu arada Celal Şengör'ün böyle bir gerekçeyle ifadeye çağrılmış olması dünyadaki bilim çevrelerinde büyük bir tepkiye neden oldu. Celal Şengör'ün üye olduğu Rus ve Amerikan Bilimler Akademileri başta olmak üzere tüm saygın üniversiteler, İtalyan Bilimler Akademisi, İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü, İtalyan CNR İSMAR, Palermo Üniversitesi, İtalyan Jeoloji ve Volkanoloji Enstitüsü, Türk hükümetine ve Adalet Bakanlığı'na mektuplar yazarak duydukları endişeyi dile getirdiler. Çünkü Celal Şengör emekli olmasına rağmen hala tüm kurumlar ile pek çok ortak proje yürütüyor, Ve Celal'in başına gelecek her türlü iş evrensel bilime de bir çomak sokmuş olacak. Türkiye'nin ayıplar hanesine bir büyük not daha düşülmüş olacak. Yine de soğukkanlı olmak lazım. Akıl ve sağduyu her zaman akılsızlığa üstün gelecektir. Er ya da geç. Fatih Altaylı.